Ruhumdan ne istiyorsun? Sesini salıvermedi mi? Göğsünü yarıp açtıklarında yüzünü örttüler. Topraktandır deyip canlı kanlı gömüp tekrar yerine unuttular, unuttular ruhumu. Avuçlarını mühürle, yağmuru yüklen ve git toprağına.
ونحرق هالمدينة ونعمر وحدي أشرف، وننسى هالزمان ونحلم زمن ألطف. ما زالك بلا شي، ما فيك تخسر شي، وأنا مليت من عشرة نفسي.
Gülüşün uzaklaşıyor ve zamanın sessizliğine düşüyor. Görüyorsun, orada sesim hala zamandan bir anda. Duyuyorsun. Zehirli ısırığıyla bir akrep yılanı besliyor ağzıyla. Her şey ağırlaşıyor. Akrepken yılanın karnında an bir yılan boyu uzanıyor.
كم بدي غير العالم، مش عارف كيف العالم غيرني. كم بدي حمول السما وهلا انجو حامل نفسي. وقول إني منيح، وقول إني منيح.